Hello world, wake me up to another good, good morning, time to go. Got that smile upon my face, 'cause there's excitement in the chase, this I know. Yeah, I'm going for the ride and find myself I am alive and I soar. Still I run towards the wind and let the challenge draw me in, 'cause I want more. Oh, we are all looking for adventure. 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 Oh, wake up heart and wake up mind and see the world is yours to find and know. With every passing day there's more calling you out, out to explore. Get up and go. There is joy found in the race, and I feel it in the place where I'm free. And I simply can't deny it, that I feel adventure calling out to me. Yeah, we are all looking for adventure. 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 We are all looking for adventure.
Herkese merhaba. Ee, yoğun bir gün geçirdik. Ee, bugün genel olarak neler yaptığıma yönelik bir video hazırladım. Ee, şu anda Alsancak ofisteyiz ve e, bir takı çekimi yapıyoruz. Ee, el yapımı takı bunlar. Yurt dışında satılacak. Ee, şu anda bir Godox'un çekim çadırı var bizde. seksene seksen onun içinde çekiliyor. Fuji X T üç ile çekiyoruz. Ee, bunlar aynı zamanda sosyal medyada paylaşılacak ve çekim yapılacak. Ee, çalışmaya devam ediyoruz.
Free.
Living free, living free, and I was meant to be free, meant to be free.
Evet, gördüğünüz gibi takılar çekiliyor şu anda. Ee, yaklaşık iki yüz elli takı var. Bunlar bittikten sonra Etsy'ye, Amazon'a ve sosyal medyaya yüklenecek. Şu aşamada, e, bu şekilde çalışıyoruz. Bunun dışında sosyal medya reklamlarına da başlayacağız bunun. Detaylar, e, sosyal medya reklamları verildiği zaman da sizinle paylaşılacak. Bu kadar.
When looking in your eyes, I can't believe. I don't need to know the truth.
Kolay gelsin Anıl Bey.
Sağ olun efendim.
Ne yapıyoruz şu an?
Şu anda çanta çekimi yapıyoruz. Şu an M T K ofisteyiz. Stüdyomuz burada çünkü. Ee, bir çanta çekimimiz var. Ee, çantaları yurt dışına koyacağımızı söylemiştik. Ee, o yüzden çantaların dışını ve iç astarını çekiyoruz. Bunu çekmemizin sebebi sitenin detaylı görsel istiyor olması. Kullandığımız cihazlar Godox'un S K dört yüzü, bir de Fuji X T üç ile çekim yapıyoruz şu anda. Ee, bunun ardından da konsept çekimlere geçeceğiz. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Gördüğünüz gibi, e, sabahleyin evden çıktım. Hatta sabahleyin başta bir uyandım, reklamlarımı kontrol ettim, kahvemi yaptım. Daha sonra dışarıya çıktık. Müşterileri, e, tek tek ziyaret ettim. Belirli rutlarım var. Haftalık ve günlük. Onun ardından Alsancak ofise geldim ve çekimi kontrol ettim. Ekip şu an çekimi yapıyor. E, ben de sosyal medya reklamlarına ağırlık vereceğim, e, bu saatten sonra, e, çekimlerden sonra hesabın. Ve, e, satışlara başlayacağız. E, bu tarz videolar devam edecek, gelecek. Beni izlemeye devam edin. E, kanalıma abone olursanız çok sevinirim. E, lütfen videomu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Hoşça kalın.